Nefret ediyorum ya Umut'tan. Ama sonra gözlerini özlüyorum mesela.
Bu yaz onların hikayesine tanıklık ettiniz.
Umut benim yeni keşfim.
Memnun oldum. Bak ben seni çiğnemek istemiyorum. O yüzden karşımda durma. Çünkü ben Umut'tan vazgeçmeyeceğim.
Onlarla birlikte nefesinizi tuttunuz.
Musab dur bırak!
Benim mahallemde!
Onlarla güldünüz.
Ne gülüyorsun be?
Onlarla ağladınız.
Bir ailem olmadığını biliyordum zaten. Ama bir annem olmadığını bilmiyordum.
Onlarınki kısa bir yaz aşkı değildi.
Sen bir gülüşünde benim bütün bu acıma son verebilirsin.
Masal hala gerçek olacağı günü bekliyor.
Bana bir şey söyle yoksa kalp krizi geçireceğim şimdi.
Yazın en çok izlenen dizisi Benim Hala Umudum Var yeni sezonda, yeni gününde Perşembe 22.15'te Star'da.